Arkadaşlar merhaba. Yine ben Fatih Free Fire'cı. İsmim Free Fire Fatih. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Eğer benim e, geçen sefer yoruma yazanlar hangi takımsın? Galatasaray. Şu anda Galatasaray Fenerbahçe maçını canlı izliyorum. Önümde televizyon var. Kusura bakmayın size gösteremiyorum ama sıfır sıfırdı. sıfır sıfır. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Free Fire'dayım. Burada izliyorsan ne olur abone ol ve beğen. Bu videoyu ben emek vererek çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben Free Fire'da ismimi öğrenmek isteyenler Fatih Du bir iki üç. Evet arkadaşlar. Ben arkadaşlar şu köşeye bir tane şeyimizi açalım. Evet çok güzel. Şu anda bomba atacağım ama belirsiz bir yere. Arkadaşlar yüksekten şey geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, yukarıya çıkıyorum. Arkadaşlar bir o tarafa bomba atayım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Şimdi gideceğiz. Arkadan dolaşmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Zafer kazandık arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama bir şey yapmadan kazandık. Durum bir bir arkadaşlar. Arkadaşlar bin altı yüz T L. bin altı yüz T L T L. Arkadaşlar ondan silahım var olduğu için ben bunlardan biraz alayım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani e, eğer benim şey olduğumu yani boş verilsin ya. Arkadaşlar ne olur bunu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kusura da bakmayın, arada bir ses geliyor, annem gelir. Arkadaşlar şimdi ben buraya cephanelikleri yapacağım, yani şimdi göstereceklerimi. Eğer buradan Galatasaray olanlar mutlaka beğensinler. Sis bombası da atalım, gelenler şimdi bir sürü olacak. Şimdi ben burada biraz sisin içinde karışayım ve her tarafa bakıyorum. Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Boş ver o alanı. Silah çatışması var. Gördüğünüz gibi arkadaşıma vuruyorlar. Nerede olduğunu bilsek. Arkadaşlar bunlar her taraftan da saldırıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir tanesini gördüm. Hadi. Kalan silah. Hadi.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Onlar bize bir kere sıktığında biz ölüyoruz. Onlar bize, biz onlara yüz kere sıktığında ölmüyorlar ya. Arkadaşlar şimdi onu öldürmeye gidiyorum. Hadi. Hadi. Oo, nasıl öldü? Yine ki alanın dışına çıktı. Ha, o tek kalmıştı yine ki onlardan, evet. iki bir. iki bin iki yüz A V M parası. Süper. İki tane de bomba. Süper, A V M ile yapamaz. Çok güzel. Arkadaşlar yani sustum diye şey yapmayın yani, sadece hani oyuna konsantre olduğum için. Ve bakalım ilerleyelim. Arkadaşlar şimdi bakalım. N bir. Arkadaşlar şu anda bu taraftan bize silah sıkıyorlar. Ve indim. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Of, arkadaşıma da vurdular. Oradan vuruyorlar. Ay öldü. Şu anda bir arkadaşımız kaldı. Bütün her şey ona bağlı. Ya bu arkadaşımız da ne yapıyor ya? Salak salak gidiyor ya. Ya buna kaldık zaten, öldüğümüzü anlaşılıyor. Arkadaşlar şimdi iki bin üç arkadaşlar yine A V M ile arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda iki gün hiç birkaç gün, bir beş gün önce yükledim bu oyunu. Free Fire yani. Şu anda yirmi bir seviyeyim arkadaşlar. Durmadan oynuyorum ama ne bakalım hele. Fazla seviye yükselmemişiz. Bakalım inşallah yükseliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce içine girelim. Şöyle bakalım böyle. Arkadaşlar genellikle buradan da gelenler de tercih oluyor. Evet yani. Arkadaşlar buradan gözükmüyor. Oo arkadaşlar biz de girelim içeriye ya. Orada korkak gibi bekleyeceğiz. Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz bir tane düşman. Kafadan tak. Oo. Nereye kaçırsın? Bebişim. Hayır senin nereye kaçıyor lan bu? Gördünüz mü arkadaşlar? Öldüğünü zannettim ama. Meğerse ölmemiş.
Arkadaşlar acaba nereye çıktı? Ay senin. Arkadaşlar ya. Bunlar bize bir kereden çıkıyor, biz ölüyoruz ya. Bu nasıl iştir? Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ses geliyor. Ailem şey izliyor. Fenerbahçe Galatasaray maçını. Bunları böyle alalım. Evet. A V M de elimizde. Çok güzel. Arkadaşlar sence biz bu maçı yener miyiz? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ah, kardeşim içeriye gelmişti. Biraz eğile eğile gidelim. Ölme tuşunu karıştırdım. Aha gördüm arkadaşlar. Eğilmiyor ya. Oo, bomba bomba. Işıklarını görürüz arkadaşlar. İnşallah eğilebilirim. Az önceki gördünüz mü fırsatı ya? Oo, nasıl vurdular? Oo, gördünüz arkadaşlar. Beni canlandır. Ah be, sen niye şey yapmıyorsun ki arkadaşlar? Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. Ben yani oyunda yenildi, yenildiğim zaman yani yenilsem de atıyorum yani arkadaşlar. Yensem de yenilmesem de atıyorum. Yani ben öyle birisi değilim. Hep yendiğim zaman atacağım. Çok kadrolu şey olanlarda atacağım değilim. Yani ben ne olursa onu şey yapıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ederim. Ve arkadaşlar benim ismimi tekrar söylüyorum. Fatih Doğu bir iki üç küçük harflerle birleşik. Arkadaşlar ve yayınımızın sonuna geliyoruz. Ve buradan beğenip videoyu abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.